Beşiktaş Shakhtar Donetsk rövanş karşılaşması simülesini bu maçta yapacağız. Yine bu futbol uygulamasından yapıyorum. Çünkü e-futbolda Shakhtar Donetsk takımı yok. O yüzden buradan yapıyorum. Beşiktaş biliyorsunuz ki dört iki mağlup olmuştu Shakhtar'a kendi evinde. Deplasmanda turu çevirebilecek mi? Onu simüle edeceğiz. İlk önce kadromuz böyleydi ama ben bazı isimleri değiştirip geliyorum. Evet, maçı başlattım.
Başlıyor. Oyun oldukça şiddetli ve öngörülmez olacak.
İnşallah Beşiktaş turu geçebilir.
Bugün ne olacağını asla bilemezsin.
Simülasyonda tahmin edeceğiz geçip geçemeyeceğini.
Teknik direktörlerin kadro tercihlerini görelim.
Arda Turan'ı Shakhtar Donetsk'e yok etmişti.
Maç başlamak üzere.
Rafa Silva başladı. Ernest Muçi Demir'e gitti pas.
Kare pas.
Orkun Kökçü büyük işler yapamamıştı Beşiktaş'ta ilk resmi maçında Orkun.
Öne doğru vuruyor.
Milot Rashica Beşiktaş taraftarının gönderilmesini istiyordu.
Uzun pas.
Rashica orta. Tammy Abraham.
Gol! Gol, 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 gol!
Beşiktaş bir sıfır önde. Turda da dört üç oldu. Turda da dört üç oldu. Tammy Abraham. Rashica'nın burada attığı çalımdan sonra ortada. Tammy Abraham kafayı vurdu. Topu aldı Eguinaldo, Krisi.
İşte top gidiyor. Tehlike şimdilik tersine döndü.
Rafa Silva aldı. Tammy Abraham. Rafa Silva. Rafa koştu.
İleri doğru gönderiyor.
Rafa'dan Tammy Abraham'a. Muçi.
Sert bir şut.
Muçi çekti kaleci, ikinci pozisyon Rashica.
Çaldı topu. İçeride.
Beşiktaş taraftarlarının istemediği oyuncu. Bir gol bir asist yaparak şu anda maçın yıldızı.
Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi.
Milot Rashica. Direğe çarpan top ağlara gidiyor. Bir oyuncu, iki oyuncu orada yerde kaldı ama hakem bir şey dememiş. iki sıfır.
Tekrar.
Turda dört dört.
Seçeneklerine bakıyor.
Seçeneklerine baktı ama orada Svensson tabii ki de aldı. Milot Rashica. Tammy Abraham.
Güzel blok.
Krisi.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Chris'i. Kevin. Kevin geliyor. Shakhtar'ın güçlü kanadı. Kevin.
Yarım yamalak bir müdahale.
Svensson orada uzaklaştırdı. Verdi pasını Tammy Abraham'a.
Topu ileriye taşıyor.
Abraham Muçi. Ernest Muçi koşuyor. Muçi'den bir koşu var.
Güzel bilek hareketleri.
Muçi. Muçi oyuncuları işte.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Muçi orta. Rafa Silva.
Sert bir şut. Ve top ağlarda seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle.
Maç üç sıfır. Tur beş dört. Rafa Silva. Eğer simülemizde, simülemizde maç böyle biterse Beşiktaş turu geçiyor.
İşte top gidiyor. Skor şu anda üç sıfır.
Rafa Silva alamadı topu, Chris geliyor.
Güzel bilek hareketleri.
Chris'ten bir koşu ama Paulista. Eguinardo'na güzel bir pas geçti çalımla. Uduokhai bekledi.
Öne doğru vuruyor.
Orkun.
Geri pas.
Orkun Kökçü'den Mert'e. Mert ne yapıyorsun Mert? Ortaya açtı. Muçi.
İleri doğru gönderiyor.
Tammy Abraham. Milot Rashica. Beşiktaş taraftarının sevmediği bir oyuncu Milot Rashica.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Rashica, Abraham dışarıda.
Ceza sahasından vuruyor. Direği dövüyor.
Çok yaklaştı Beşiktaş. Tammy Abraham'a.
Hedef adamı bulmaya çalışıyor.
Kaleci. Abraham yine aldı. Asarovi. Top Asarovi'de kaldı.
Pozisyonu bozuldu.
Milot Rashica. Aldı topu Rashica.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Rashica orta.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Abraham'a gelmedi Asarovi. Yerde kaldı.
Bu bir faul.
Asarovi yerde kaldı.
Alan yaratmaya çalışıyorlar.
Hakem kart vermiyor. Matvienko.
Seçeneklerine bakıyor.
Matvienko. Eguinardo. Tüpraş'ta hakem bir gol atmıştı Eguinardo.
Pas verecek alan arıyor.
Eguinardo. Uduokhai.
Öne doğru vuruyor.
Miraç öne doğru oynuyor. Demir Ege Tutmaz. Rafa Silva. Beşiktaş'ın yirmi dört yirmi beş sezonu genç sevilen futbolcusu Rafa Silva.
Pas verecek alan arıyor.
Rafa Silva orta kaleci Reis.
Adrese teslim. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış.
İkinci pozisyon Abraham dışarıda.
Belki onlar için işe yarayabilir.
Çok güzel pozisyon. Tammy Abraham topu dışarı gönderiyor.
Uzun oynayarak başlatıyor.
Artı sekiz verdi hakem ve maç bitti.
İlk yarı eğlenceli geçti. Oldukça agresif bir oyun.
İlk yarı bitti. Çok fazla değişiklik yaptı Beşiktaş. İkinci yarıda yaptığı değişiklik sayısı beş.
İki takım da taraf değiştirdi ve artık ikinci yarıya hazırlar.
Eguinardo, Chris'i. Semih son maçına çıkacak Beşiktaş'ta bu yarı.
Ara pasını iletiyor.
Yani bu ikinci yarı son maçına çıkacak Semih.
Birebir de iyi oynuyor.
Svensson, David Jurasek, Kartal Kayra.
Pozisyonu sürdürüyor.
Ersin. Mert oyundan çıkmış. Ersin Destanoğlu girmişti. Ersin Destanoğlu.
İleri doğru gönderiyor.
Rafa Silva. Semih Kılıçsoy. Semih geldi. Semih geliyor. Semih son maçına çıkacak bu maç.
Güzel bilek hareketleri.
Semih çalımını attı. Semih.
Muhteşem bir kurtarıştı.
Kaleci çok yavaş vurdu. Semih Kılıçsoy çok yavaş vurdu. Konopya.
Zamanında müdahale.
Kartal Kayra. Rafa Silva. Semih Kılıçsoy.
Öne doğru vuruyor.
Rashica.
Güzel blok.
Semih'e gelmedi Matvienko. Matvienko.
Maçın üçte ikisi tamamlandı.
Kartal Kayra alamadı.
Artık oyuncular yorgunluk belirtileri gösteriyor.
Leonardo çalımını attı. Uduokhai. Uduokhai şimdi aldı topu.
İleri doğru gönderiyor.
Orkun. Orkun Kökçü'ye verdi topu.
Öne doğru vuruyor.
Semih. Joao Mario.
Skor şu anda üç sıfır.
Joao Mario bekledi. Joao Mario orta.
Burada iyi hareket ve iyi bir pozisyon var.
Semih kaleci.
Kaleci tarafından reddedildi.
Çok yaklaştı Beşiktaş. Genç oyuncu Semih ama. Milot Rashica şimdi Semih'e geldi.
Harika top. Bir fırsat.
Semih!
Gol!
Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy attı. Son maçında gol atıyor Semih Kılıçsoy. Son çıktığı maçta. Milot Rashica'nın asistiyle. Semih topu ağlara gönderiyor.
Tekrar.
altı dört. Yani toplamda maçta dört sıfır ama toplamda altı dört.
Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı.
Kudüs'ü. Geldi Kudüs'e golünü doğru verecekti.
Kaleci için çok da zor değildi.
Ersin. Ersin'den Kartal Kayra Yılmaz. Kayseri Spor'dan kiralıktan dönmüştü. Kartal Kayra Yılmaz. Kartal Kayra.
Güzel bilek hareketleri.
Kartal Kayra'nın güzel frikik golleri vardı Beşiktaş'ta kiralıktan dönünce. Kartal Kayra Yılmaz.
Ceza sahası içinde şans.
Kartal Kayra dışarıda.
Az önce altın bir fırsat kaçtı.
Topu dışarı attı Kartal Kayra. Aşırtma denedi ama.
Derine doğru gönderiyor.
Reis. Semih Kılıçsoy. Rafa Silva.
Topu ileriye taşıyor.
Rafa Silva'dan Semih'e.
İleri doğru gönderiyor.
Orkun. Milot Rashica. Rafa Silva.
Sert bir şut. Bu kurtarılamaz olduğunu kanıtlıyor.
Toplamda yedi dört. Bu maçta beş sıfır. Rafa Silva. Rafa Silva attı.
Beşiktaş inşallah bu akşam turu geçecek. Eğer geçerse bomba bir edit yapacağım.
Yedekler hazırlanıyor.
Oyuncu değişikliği. Alisson girdi. Shakhtar'da.
İşte top gidiyor.
Eguinardo, Chrissy. altı dakika verdi hakem. Kevin. Kevin şimdi geldi.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Kevin kaleci Ersin.
Kaleciden harika bir öngörü.
Kevin aldı.
Sert bir şut.
Kaptırdı topu.
Güzel kurtardı.
Ersin kurtardı. Ersin Destanoğlu.
Oyuncu değişikliği.
Shakhtar oyuncu değişikliği yaptı. Kevin Ünal'ın Everton oyunda. Alisson.
Köşeden ateş ediyor.
Kullandı. Bondarenko'ya gelmedi.
Tam zamanında bir müdahale.
Uduokhai, Chrissy, Kartal Kayra aldı. Rafa Silva ve maç bitti.
Hakem bugünlük bu kadar dedi.
Beşiktaş maçı
Ne olursa olsun kaybeden takımın aldığı skor oldukça hayal kırıklığı yaratıyor.
beş sıfır kazanarak Beşiktaş maçı beş sıfır kazanarak toplamda sekiz dörtlük büyük bir skorda Shakhtar Donetsk'i mağlup ediyor yaptığımız simülede.